Video alacak, Hatırı kalacak herkese.
Evet arkadaşlar. Şuradan hem çekiyorsun hem kamerayı alıyorsun.
Hem çekiyor, hem yanında alacak.
Doğru diyor adam. Aynen.
Ha.
Adam işi biliyor lan bu adam.
Öyle olacak ha.
Bu adam piyasaya bizden sonra düşmesine rağmen işi çözdü lan. <laughs> Helal olsun. Evet arkadaşlar, şu anda damat adayımızın evinin önündeyiz. Hazırlıklarımız devam ediyor. Buradan salona doğru yol alacağız ufaktan ufaktan. Kadir abim geldi Gebze'den. Onu aldık, karşıladık. Evet, misafirlerimiz de geliyor.
Ha.
Hayrettin abim burada, general. Evet. Evet, general burada. Evet, Devecik Turizm Bilal Çoban burada. Devecik Turizm de burada abi. Oo, Ümit Çoban da burada. Evet, buralar şu anda biraz kalabalık.
Ya.
Elif Çoban da burada, Anzer Baba.
Ya Ümit abi korkacaktım. Meğer o aşağıdaymış. Yukarıda sanıyordum ya.
Korkma korkma.
Hadi gel beraber kapatalım. Gel beraber.
Bu listeyle kralsın.